Merhaba arkadaşlar, Arabic World kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle Suriye lehçesini öğreniyorum serimizde hal ekleri üzerinde duracağız. Şöyle ki bulunma hal eki olsun, yönelme hal eki, ayrılma, belirtme hal eklerini ifade ederken kullandığımız eklerin Suriye lehçesindeki karşılığı nasıl gelmektedir, bunlar üzerinde duracağız. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk başta yalın hali üzerinde duralım kelimelerimizin. Örnek olarak kitap kelimesi. Mesela arkadaşım bana kitap aldı. Refi'i iştere li kitap şeklinde yalın halde ifade ederiz. Refi'i arkadaşım, iştere satın aldı, li bana kitap. Bana arkadaşım bana bir kitap satın aldı. Burada yalın bir halde. Herhangi bir ek almamış hali. Veya başka bir örnek verelim mesela. Burada terzi olduğunu söylediler. Nerede biliyor musun? Şu şekilde ifade ediyoruz. Aluli hon fi hayyat. Ta'rif veyn mahallu? Aluli hon fi hayyat ta'rif mahallu. Aluli bana dediler. Hon burada, fi hayyat. Burada bir terzi var. Fi hayyat. Yalın halde geldi. Gördüğünüz gibi hayyat terzi demek arkadaşlar. Ta'rif biliyor musun? Veyn mahallu. Yerinin nerede olduğunu biliyor musun? Veyn nerede mahallu? Yerinin nerede olduğunu biliyor musun? Şeklinde yalın halde gelir kelimelerimiz. Şimdi ek almış bir halde gelerek inceleyelim ve aradaki farkı görelim arkadaşlar. Şöyle ki ilk olarak alacağımız ek belirtme hal eki. Mesela belirtme hal ekini Arapçada marife olarak ifade ediyoruz. Yani şöyle ki mesela hani i, i, u, ü ekleri. Mesela şuftul beyt, şuft el beyt. Geçmiş örneklerimizde hatırlayacak olursanız kitap ve terziyi işlemiştik. Bunlar yalın halde gelmişti. Herhangi bir ek almamıştı. Kitap, terzi. Ama şimdi şuft el beyt dediğimiz zaman beyt ev demek. Fakat başında el takısı geldi. Belirtme. Şuftel beyt, evi gördüm. Şuft beyt dersen ev gördüm manasında olur. Ene şuft beyt, ben ev gördüm, ben bir ev gördüm. Ama ene şuftul beyt, ben evi gördüm şeklinde belirtme hal ekini ifade ederiz Arapçada arkadaşlar. Yani marife yapma. Mesela kapıyı açtım. Fetahtil bab. Kapıyı açtım. Fetahtil bab. Fetaht el bab. Fakat okurken el takısını nutk etmiyoruz, direkt birleştiriyoruz. Fetahtil bab şeklinde birleştiriyoruz arkadaşlar. Başka bir örnek vermek istersek mesela bana kitap ver. Bana kitabı ver. A'tinil kitab. Bana kitabı ver. A'tinil kitab. A'tinil kitab şeklinde ifade ederiz. Başka bir örnek daha vermek istersek mesela arabayı tamir ettim. Ene sallahte seyyara. Arabayı tamir ettim. Sallahtı seyyara. Sallah tamir etmek, seyyara yani belirli bir araba. Arabayı tamir ettim. Ene sallaht seyyara dersen ben araba tamir ettim olur. Ene sallaht seyyara.
Ene sallahtı seyyara. Ben arabayı tamir ettim şeklinde belirtiriz arkadaşlar. Diğer bir halekimiz ise yönelme haleki. Yani mesela eve, A E eklerimiz yani bildiğiniz üzere. Bunu da e, Suriye lehçesinde ale harfi ceriyle ifade ediyoruz. Ale. Yani mesela ben eve gidiyorum. Ene biruh al beyt. Ene biruh alel beyt aslında ama direkt a, aynı söylüyorlar. Aynı harfini. Ale diye okumuyorlar da mesela ene biruh al beyt ya da ene rayih al beyt. Ben eve gidiyorum. Ben eve gideceğim şeklinde. Ya da emirini vereceğiz mesela. Eve git. Ruh al beyt. Ruh al beyt. Eve git. Ruh al medrese. Okula git şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Yine başka bir örnek daha vermek istersek. Geç kaldık, hadi eve gidelim. Taahharne yalla nuruh al beyt. Taahharne geç kaldık. Yalla hadi nuruh gidelim, gidiyoruz yani gidelim. Al beyt eve gidelim. Geç kaldık, hadi eve gidelim şeklinde yönelme halekimizi de ifade ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer halekimiz ise bulunma. Bulunma haleki yani D da. Bunu da B harfi ceriyle ifade ediyoruz Suriye lehçesinde B. Mesela ben evdeyim. Ene bil beyt. Ben okuldayım. Ene bil medrese. Ben işteyim. Ene bil şugul şeklinde ifade ediyoruz. Farklı bir şekilde örneklendirmek istersek. Nehne a'idin bid dükkan mines subah. Biz sabahtan beri dükkanda oturuyoruz. Nehne biz a'idin oturuyoruz. Bid dükkan dükkanda, bid dükkan ya da bil mahal dükkan yine aynı manaya geliyor. Mahal yer. Nehne a'idin bid dükkan mines subah. Biz sabahtan beri dükkanda oturuyoruz şeklinde ifade ederiz. Veya mesela mutfakta oynayan kim? Min illi biyel'ab bil matbah. Min illi biyel'ab bil matbah. Mutfakta oynayan kim? Ya da min biyel'ab bil matbah. Mutfakta kim oynuyor? Min biyel'ab bil matbah şeklinde arkadaşlar B harfi ceri ile bulunma halekini ifade ediyoruz. Diğer bir halimiz ise arkadaşlar haleki ise uzaklaşma, ayrılma yani dendan. Bunu da arkadaşlar ifade ederken min harfi cerini kullanıyoruz. Mesela ben evden geldim. Ene cit minel beyt. Ben okuldan geldim. Ene cit minel medrese. Min. Mesela o evden çıktı. Huve tala'a minel beyt. O evden çıktı. Huve tala'a minel beyt şeklinde ifade ederiz. Başka örneklendirmek istersek mesela ben evden daha yeni geldim. Ene lisse hella cit minel beyt. Ene lisse hella cit minel beyt. Ben evden daha yeni geldim. Ene lisse hella daha yeni, cit geldim, minel beyt evden şeklinde ifade ederiz. Ben daha yeni evden geldim. Ene lisse hella cit minel beyt. Mesela ben köyden geleli daha üç ay oldu. Ene sarli lisse telet şuhur cayi min di'a. Ene sarli lisse telet şuhur cayi min di'a. Ben köyden geleli daha üç ay oldu. Ene sarli oldum yani hani ge geleli oldum diyoruz ya, üç ay oldum ifade ederken ene sarli oldum. Lisse daha telet şuhur daha köyden gel daha geleli üç ay oldu. Minet di'a köyden geleli.
Den. Gördüğünüz gibi arkadaşlar min harfi ceri ile ifade ediyoruz. Ene sarli lisse telet şuhur cay mined. O okuldan çıkalı çok oldu. O okuldan çıkalı çok oldu. Huve sarlu iktir tala' minel medrese. Huve sarlu iktir tala' minel medrese. O okuldan çıkalı çok oldu. Huve sarlu iktir çok oldu. Tala' çıkalı çok oldu. Minel medrese. O okuldan çıkalı çok oldu şeklinde ifade ederiz. Son bir örneğimizi daha verirsek arkadaşlar. Mesela bak daha yeni pazardan geliyor. Bak daha yeni çarşıdan geliyor veya pazardan geliyor. Şuf lisse hella cayi mines su. Şuf lisse hella cayi mines su. Bak daha yeni geliyor pazardan şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarız sizler için faydalı ve eğlenceli bir video olmuştur. Yardımcı olmamızı istediğiniz, merak ettiğiniz daha başka konular varsa arkadaşlar bunları bizlere yorumlarda belirtebilirsiniz veya cümle kalıpları olur. Bunları yorumlarda bizlere belirtebilirsiniz ve ayrıyeten zamanlar üzerine soru soran arkadaşlar oluyor. Sayfamızı ziyaret ederseniz YouTube sayfamızı, orada geçmiş zaman olsun, gelecek zaman olsun Suriye lehçesi üzerine veya Mısır lehçesi üzerine de belli zamanlar üzerinde e, geçmiş videolarımızda bu konular üzerinde durmuştuk. Merak eden arkadaşlarımız sayfamız üzerinden ziyaret edip derslerimizi din, izleyebilir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolarımızdan da haberdar olmak için takip et butonunun yanındaki zili aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.